Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Yine pratik ve çok lezzetli bir tarif ile karşınızdayım. Gül böreği yapıyoruz. Hamuru için tuz, şeker, maya, un, tabii ki daha bardaklarla un ilavesi edeceğiz. Yoğurt, ılık su, sirke var ve hepsinin de ölçülerini, miktarlarını ben açıklamalara, malzeme listesine ekliyorum. 400 milimlik suyu ılık hale getirdim. Derin kap içerisine koydum. 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket kuru mayayı koydum. Ön mayalanma vesaire hiçbir şey yapmıyorum. 1 yemek kaşığı sirke koyuyorum. 1 yemek kaşığı yoğurt koyuyorum. 1 su bardağı unu koydum. 1 tatlı kaşığı tuzu, 2. 3. su bardağı unu ve 4. su bardağı unu da koyduktan sonra şöyle bir hamur ne kadar katı veya ne kadar cıvık onu kontrol ediyorum. Yoğurmaya da başladım. 5. su bardağı unu da koydum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Unun kalitesine göre sizlerin unu daha fazla veya daha az ölçü ile, yani bardak ölçüsüyle daha fazla kullanabilirsiniz veya daha az da kullanabilirsiniz. Ama katı bir hamur olmayacak şekilde, böyle hafif yumuşak hamur olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Altıncıyı da koydum gördüğünüz gibi ve yoğurmaya devam ettim. Şöyle 3-5 dakika kadar yoğurdum. Bulunduğu kabın tabanından ayrılıyorsa hamur gayet de güzel yoğrulmuş demektir. Kesinlikle mayalanmaya gerek yok. Mayalandırmıyoruz. Çünkü çıtır bir hem mayalı ama aynı zamanda dinlenmeden çıtır bir börek elde etmeye çalışıyoruz. 100 gram da tereyağı eritiyorum. Şöyle 1-2 yemek kaşığı olacak şekilde de çay tabağına ayçiçek yağı koydum ki elimi batırıp yağ o şekilde bezeleme işlemi, yani ayırma bölme işlemini yapıyorum. Sizler dilerseniz un ile de yapabilirsiniz. Ve un ile de daha çıtır çıtır bir börek elde etmiş olacaksınız. Ama ben kesinlikle oklava veya merdane kullanmak istemediğim için bu şekilde hafif yumuşak bir dokuya sahip olacak ama dediğim gibi ayçiçek yağından yardım alaraktan hem bezeleme işlemi hem elimizle açma işlemi, her şeyi bu şekilde yapacağız. Şöyle hamurları yumurta büyüklüğünde olacak şekilde bezelemeye başladım. Yine elime hamur zaten yapışmıyor aslında, güzel bir hamur. Güzelce de uzunca da yoğurduk. Ama yine de şöyle elimi ayçiçek yağına batıraraktan bezeleme işlemi yapıyorum. Tüm hamurlarımı hazırladım gördüğünüz gibi. İlk yaptıklarımdan şöyle onları yeni yaptıklarımı koydum. İlk yaptıklarımı da hamur açma tahtasının üzerine aldım. Ve şöyle eritmiş olduğum tereyağdan hem yardım alarak hem de tepsiyi koyacağımız tepsiyi yağlayaraktan o şekilde bakın şöyle elimi artık batırıyorum. Yağdan yardım alıyorum. Bu şekilde kesinlikle un kullanmadan, oklava veya merdane de kullanmadan böyle elimiz ile çok pratik şekilde kolay da bir börek yapmış oluyoruz. Dolapta iç harcını hazırlayana kadar dinlendiriyorum. Üzerini de kapatıyorum ki böyle hani üzeri kötü görünmesin. İç harcı için şöyle bir yemek kaşığı domates salçam var. Biber salçası var ise elinizde bir tatlı kaşığı ondan, bir tatlı kaşığı ondan kullanabilirsiniz. Baharatlarımız var. Onların da miktarlarını ve hangi baharatlar olduğunu açıklamalara, malzemeler listesine ekliyorum. Bir adet küçük kapya biber kullanabilirsiniz. Benim bir hayli büyüktü, yarısını kullanıyorum. Sarımsak, kuru soğan, zeytinyağı ve 10 adet yumurta büyüklüğünde haşlanmış patateslerim var. Şimdi zamandan tasarruf olsun diyerekten ve de daha pratik bir hale getirmek için kırmızı kapya biberi, 2 diş sarımsak ve kuru soğanı. Kuru soğanım da büyük, orta boy, büyüğe yakın diyebilirim. Çok aşırı büyük değil ama orta boydan da büyük. Gördüğünüz gibi robotta çekiyorum. Bu şekilde sizin gözünüzün önünde saniyeler içerisinde uzun uzun doğramadan hazır hale getirdik. Ve çok sulanmıştı. Ben suyunu sıkaraktan tavaya koydum. Tahmini miktarda zeytinyağı koydum. Haşlanmış olan patateslerimi bir gün evvelden, bir gece evvelden haşladığım için soğuktu. Bu şekilde biraz da soyulması zaman alıyor. Sizler şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kabuklarını, yani haşlamadan kabuklarını soyup doğrayıp o şekilde doğradıktan sonra haşlayabilirsiniz ve bir ezici aparat ile de ezebilirsiniz. Ben işte bu şekilde yapmak istedim. Benim yaptığım yöntemle de yapabilirsiniz. Ve soğuk olduğu için ezici aparat rahat ezmeyecektir. Bu yüzden ben rendelemeyi tercih ettim. Ve bir yandan da gördüğünüz gibi cansız hale gelen soğan, sarımsak, kırmızı kapya biberin üzerine rendelemiş olduğum patatesleri döküyorum.
Ve karıştırdıktan sonra 1 yemek kaşığı salçayı, ben salçayı başında ilave etmedim. Zaten ekstra, hani yemek gibi değil, ekstra ekstra kavrulmasına gerek yok. Bu şekilde zaten içerisinde de bir müddet şöyle birkaç dakika kadar kavrulacaktır. Baharatlarını vesaire de koyuyoruz ki güzelce de karıştıralım. Tuz vesaire bir yerde topaklanma olmasın ve acı hale gelmesin. Güzelce karıştırdım gördüğünüz gibi. Son halini sizlere gösteriyorum. Çok da lezzetli bir iç harcı oluyor. Kesinlikle kırmızı kapya biber vesaire, sarımsak bunları koyun. Eğer elinizde var ise benim kullandığım malzemeler ile bu böreği yapın. Ve dolapta dinlenen hamurumuz mayalı olduğu için aslında bir hayli de neredeyse kabarmış. Dolapta bile kabarmış. Bu şekilde sizler dilerseniz mayasız olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Çok daha çıtır çıtır bir börek elde edeceksiniz. Ama şu kenar kısımlarını çok aşırı iyi açmanız gerekir mayasız olduğu zaman. Çünkü piştikten sonra dişinize yerken bir hayli dokunuyor açıkçası. Ben o yüzden o sertlikten rahatsız olduğum için mayalı yapmak istedim. Bu tarz pratik börekleri ben hep mayalı yapıyorum. Ama dilerseniz hani mayasız da yapabilirsiniz. Güzelce kenarlarını açmanız şartı ile. Tepsi büyüklüğünde hamurumuzu yine oklava merdane kullanmadan elimiz ile uzataraktan açtık. Sonrasında kenar kısmına ikiye katladık. Sonrasında patatesli iç harcından koyduk. Rulo yaptık, kıvırdık. Sonrasında da tekrar gül şeklinde kıvırdık. Kaçıranlar için veya olur yani nasıl yapıldı ben tam anlayamadım diyerekten düşünenler için, ilk defa mutfağa girecek olanlar için, tecrübeli olanlar zaten onlar izlemese de gayet kolay bir şekilde yapacaklardır. Bu şekilde dediğim gibi ikinci defa sizlere gösteriyorum. Elimiz ile açıyoruz. Sonrasında tepsi büyüklüğünde tabii ki. Sonrasında ikiye katlıyoruz. Ve iç harcını kenar kısmına koyduktan sonra rulo yapıyoruz. Ve gül şeklini vermek için bu şekilde de kıvırıyoruz. Uç kısımlarını şöyle altına getirelim ki pişerken açılmasın. Görüntü olarak da kötü görünmesin. Az bir yağ, çeyrek bir yağ bırakmıştım. Tereyağı. Onları da üzerine sürüyorum, böreklerin üzerine. Ve bir adet de yumurta sarısı kullanıyorum.
İki tepsilik bir börek yaptım. Yumurta sarısını idareli, çok yoğun bir şekilde sürmedim. Diğer tepsiye de yetişsin diyerekten. Çörek otu serpiştiriyorum ve kavrulmuş susam serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz mavi haşhaş serpiştirebilirsiniz veya tamamıyla üzeri boş da kalabilir. Bu şekilde böyle görüntü açısından hani üzerinde bir şey görünmesin istiyorsanız dediğim gibi illaki serpiştirmek durumunda değilsiniz. Isınmış olan fırına gönderiyorum. Diğer tepsimi de ben bu arada hazırladım ve ilki çıktı, gördüğünüz gibi mükemmel kızarmıştı. İkinciyi de fırına koyduktan sonra ve de o da gördüğünüz gibi piştikten sonra artık iki tepsim hazır. Şöyle sizlere daha yakından göstereyim. Çıtır çıtır, hem mayalı ama aynı zamanda çıtır bir börek. İç harcı ile de çok lezzetli bir börek. Kızgın sıcaklığı geçtikten sonra sizlere şöyle hem çıtırtısını dinleyin hem de son halini bu şekilde gösteriyorum. Dışı çıtır, mayalı olmasına rağmen içi çok lezzetli. Yapımı da oklava merdane kullanmadan çok pratik bir börek. Bakın çıtır çıtır. Sesini açarak dinliyorsanız eğer muhakkak duyarsınız. Ve bu arada ben videomun sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve de yapar özellikle beğenirsiniz. Videomu bana destek için sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Bu pratik börek tarifi çok çok daha fazla kişilere ulaşsın. Bakın, görün, parçalandığında görün. Bu kadar hem çıtır hem çok lezzetli bir börek. Emeğe saygı için videomdan izlerken like atalım. Like atmadan çıkmayalım lütfen. Paylaşalım dediğim gibi. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. En önemlisi abone olalım. Hoşça kalın.